Milli toyğularını уятып.
Безнең татар мәктәбе бар.
Tataristan.
Һәркем татарча сөйләшми.
Бик күп татар бар иде.
Татарлыкны саклыйсы.
Мәгърифәткә омтылу.
Татар телен латин әлифбасына кайтару мәсьәләсен куйган.
Без татар халкы, татар дәүләтен яңадан кул хәлендә калдырырга.
Төрки дөнья ул бер кан әйләнешендә.
Devleti bulmagan millet.
Татар язмалары, татар язмалары.
Biliyorsunuz, günümüz dünyasında en ilkel halkların bile ulusal devletleri var. Üstelik ulusal devlet ilkesi diye bir kavram yüz yıldan aşkın evrensel bir değer olarak yaşanmaktadır. Durum böyleyken tarih yazmış, başkalarını imrendirecek kadar medeniyetler yaratmış Tatar denilen bir ulus var. O şu anda devletsizdir. Devleti olmayan ulus er geç yok edilmeye mahkum ulustur. Şu bir cümleyi vurgulamak istiyorum. Yakında Tatar bildirisi diye bildiri yayınlandı. Talgat Bari imzası ile yayınlanmış bu bildirinin ve baş cümlesi şöyle: Tatarların devleti olmuş ve olacaktır. Tabii bu dilenmekle, şöyle bakıp seyretmekle olacak bir şey değildir. Şimdi dün kardeşimiz İndus Efendi Tatarların kurtuluşu için iki yol çizdi. Biri Tatar yolu, biri Çeçen yolu. Biz Tatar yolunu seçiyoruz, barış ile bu işi hallediyoruz dedi. Ben buna katılmıyorum. Türkiye'de bir söz var. Savaşta, aşıkta her şey mübahtır. Bu mübahlık millet için, vatan için geçerlidir. Eğer millet için, vatan için her şey mübah yolunu seçersek o zaman kazanırız. Artık Tatarların dört yüz elli yıllık esirliğine son vermenin zamanı gelmiştir. Bugünkü mücadele evrensel mücadeledir. Bazı kardeşlerim söyleyebilir, sen bu sözü Türkiye'de söylüyorsun, git Tataristan'da söyle bakalım. Söyleyenler var.
Bugün öldürmek isteyenler Tataristan'ın içinde de öldürüyor. Dışında da öldürüyor. Putin yapmıyor mu bu işi? Hu Jintao yapmıyor mu bu işi? Terörist diyen bahane ile öldürmüyor mu? Her zaman beklemedeyiz biz. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Putin'in öldürmesini bekliyorum. Hu Jintao'nun öldürmesini bekliyorum. Son sözüm şu. Tatar olmak kolay değildir ama bunu kanıtlamak lazım. Artık zamanı geç, geldi, geçmekte. Tatar olan herkes bu işte harekete geçsin. Yani her şey mubahtır. Benim sözüm bu kadar.
Milli toyg'ularni uyg'otib.
Bizning tatar maktabi.
Tataristan.
Һәркем татарча сөйләшми.
Бик күп tatarlar Tatarlıkны саклыйсы.
Мәгърифәткә омтылу.
Без tatar халкы, татар дәүләтен яңадан
Әлифбасына кайтару мәсьәләсен куйган.
Төрки дөнья ул бер
кол хәлендә калдырырга.
Devleti bulmagan millet.
кан әйләнеш.
Tatar язмалары, tatar язмалары.